4 numara gel sen de bize oyna kardeşim.
Düşman görüldü.
Adamlar ben hariç her şeyi bulmuşlar. Ama kullanmadım bir silah drop'tan.
Hepsini alırım vallahi. Ne zaman aldım be kardeş drop'u ya? Nerede olduğunu biliyorum, bekle. Şuradan da geldi geleceğim.
Düşman görüldü.
Ha, gördüm.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Yanımda. Burada önde. Oo, sağlı sollu. Burada. Bunun arkasında.
Düşman görüldü.
Şunu bir vursan ya. Şunun arkasında.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Arkanda da var.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Biriniz beni tutabilir mi? Şu ağacın arkasında hemen.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Sargı bezi sarıyor. Sargı bezi sarıyor. Sis atma, şu ağaca bomba at.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Çok az canı kaldı. Tamam. Araç var. Durdun mu? Kaçıyor mu? Çok hasarlı araban ya. Gördüm.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Arkadaşlar YouTube atacağım videoyu, bilginiz olsun. Bir düşman gördü, atar mısın?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Göremiyorum. Görüş.
Marked a location. Marked a location.
Aha, gördüm.
Koşuyor, vuramadım ya. Gördün.
Gördüm.
Marked a location.
Sağdan sıkıyor.
Of.
Yukarıdalar. Gördüm.
Düşman görüldü.
O baygını bitirir misiniz? Görüş açınızdaysa eğer.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Var mı görüş açınız oraya? Görebiliyor musunuz adamları? Nerede gördüm.
Düşman görüldü.
Hadi.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Of, girdim ben.
Marked a location. Marked a location.
Bir saniye. Hadi artık gir şu alana, gir. Kardeşim kusura bakma 4 numara. Çok alan dışındaydım. Burada bir yerdeler ama göremiyorum. Burada sis var.
Gördüm.
Marked a location. Marked a location.
Oo, bunlar 4 kişiymiş lan. 3 numara beni bir kalırsan seni fark etmediler. Kapı 2 numara arkadan açsana. Orada orada orada. 2 numara sık şuna.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şuna. Hadi kardeşim sık şuna, sık sık sık. Şuradalar lan.
Düşman görüldü.
Çok az canları var hadi. Bir tane kaldı. Alırsın, 2 kişiler. Alırsın hadi. Bak şu taşta. Hadi.
Düşman görüldü.
Şuradaki taşta, şuradaki taşta, şuradaki taşta.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Solda ha.
Hadi bir tane kaldı.
Hadi bir tane. Bravo.
Helal kardeşim. Birinci olduk ama göstermiyor. Arkadaşlar 16 kill almıştım. Ne güzel. Bir önceki maçta. Birinci oldum. 16 kill'le. Yani öldüm ama arkadaş sağ olsun birinci yaptı bizi. Ama şeyi göstermedi. Birinci olduğumuzu göstermedi. Emülatör hata verdi son saniyede. Bunu da videonun sonuna eklemek için çektim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.